Evet, altı yüz seksen bir yılında Bulgar Devleti'nin kuruluşu öyküsünü o dönemin hanları ve liderleri bağlamında ele alan Şumen, yani Şumnu, e, bin üç yüzüncü yıl anıtı bu. Şumnu'dan bin üç yüz merdivenle çıkılan bir yer burası. E, aynı zamanda karayoluyla da gelinebiliyor. Burada Bulgaristan'ın kurucu lideri Asparuh altı yüz seksen bir yılında Tuna boylarını geçmek suretiyle, e, Slav halklarıyla birleşmek suretiyle ne yapıyor? Geliyor bugünkü Bulgaristan topraklarında Şumnu yakınlarındaki Pliska'da başkenti kuruyor ve Asparuh aslında Kubrat'ın oğlu. Ee, Kubrat dediğimiz kişi kim? Azak Denizi çevresinde yaşamış Magna Bulgaria devletinin kurucusu. Ama zamanla Asparuh Tuna boylarını geçtikten sonra Bizans devleti ile Onglus bataklığında yapılan bir savaşla Bizans'ı yener ve altı yüz seksen bir yılında olan bu olaydan sonra Bulgar devleti resmi olarak kurulmuş olur. Arkasından Asparuh'tan sonra oğlu Tervel han olarak atanır ve Bizans'la iyi ilişkiler geliştirir ve Tervel Sezar unvanını alır ve Bizans İmparatorundan sonra ikinci seçkin kişi olur. Ve arkasından Han Kurum iktidara gelir. Tam ortadaki kişi Han Kurum. Han Kurum devleti geliştirdikten sonra adalet sistemi, askeri birlikler ön plana çıkar. Devlet biraz güçlenir ama asıl güçlenmesini Han Omurtak döneminde, üçüncü heykel Han Omurtak döneminde başlar. Han Omurtak döneminde artık siyasi birliğini tamamlamış, askeri ve kültürel ekonomik birliklerini sağlamlaştırmış bir Bulgar devletiyle karşı karşıya kalırız. Ve neticede Han Omurtak'tan sonra şöyle bir şey olur. Evet. Birinci Simeon iş başına gelir ve Bulgar devleti Avrupa ile, o dönemki Avrupa ile entegrasyon sürecinde Hristiyanlığı kabul eder. Hristiyanlığı kabul etmesiyle birlikte Bulgaristan'ın artık o dönem itibariyle bir dinsel süreci de başlar. Dinsel süreci de başlar ve Ortodoksluk dediğimiz sistem tabii Roma'dan sonra olduğu için ne olur? Rum Patrikhanesi'ne bağlanır on birinci yüzyılda. Ama altın çağını, yani Omurtak tabii çok geliştiriyor, Asparuh kuruyor ama altın çağını e, Bulgarlar Simeon döneminde yaşıyor. Evet. Birinci Simeon döneminde yaşıyor. Burası Şumnu.